Herkese selamlar arkadaşlar. Daha önce duyurusunu yaptığımız forma çekilişini 19 Mayıs Cuma günü Derin Haber 1905'in gece 23 yayınında yaptığımız çekilişte tamamladık ve kazanan sevgili izleyicimiz belli oldu. Kazanan kişi Caesar Caesar kullanıcı adlı arkadaşımız. Kendisine formasını iyi günlerde giymesini temenni ediyoruz. Nice şampiyonluklar görsün, nice Avrupa başarıları görsün inşallah diyorum. Merak edenler olursa dediğim gibi 19 Mayıs Cuma gecesi 23 yayınında çekilişi yaptık. Dileyenler Derin Haber 1905'e girer ve o gece yayını izlerler. Çekilişi de tam olarak takip etmiş olurlar. Ha, girmişken Derin Haber 1905'e de abone olmayı unutmayalım sevgili dostlar. Dediğim gibi Caesar Caesar arkadaşımız zaten canlı yayını takip ediyordu. Bizlerle iletişime geçti. Kendisinin bilgilerini aldık. İnşallah iyi günlerde giyer. Peki bir duyuru daha yapalım. Bir forma daha verecektik. Onu ne zaman vereceğiz? Hemen onun duyurusunu da yapalım. Yine aynı sistemde sevgili dostlarım. Fenerbahçe maçından sonra da sezonu hem şampiyonlukla hem de bir forma hediyesiyle kapatmak istiyoruz. Aynı sistem olacak. Kanala abone olacağız. Fenerbahçe maçı sonrası yapacağım videoyu beğenip yorumlayacağız. Bu üç basamağı yerine getirdikten sonra forma çekilişine katılacağız ve bir arkadaşımıza daha forma hediye etmeyi planlıyoruz. İnşallah şampiyonlukla birlikte yine bir arkadaşımız forma sahibi olur ve o da iyi günlerde giyer, nice şampiyonluklarda giyer. Akşamki maçın, dün akşam oynadığımız Sivasspor karşılaşmasının teknik analizi de gelecek arkadaşlar. Onun montajlarını yapıyorum şu anda. Yayında olacak. Yayında olduğu zaman zaten duyurumu da yapıyorum. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili